Evliliğimizin 3. yıl dönümü kutlu olsun bir tanem.
Sağ ol hayatım, sağ ol.
Ahmet abi nerede kaldın ya?
Kemancı mı çağırdı?
Ya. Ha ha! Ahmet abi, slow'lardan başlayacaksın ya. Hemen hareketliye geçtin ya.
Ferhat tatil olsun ne olur, çok iyi gelir bize.
Ne zamandır görüşmüyorduk.
Siz de sanırım evlenmişsiniz.
Bu adam kaçar mı?
Asıl bu kadın kaçar mı? Kaçsa da nereye kaçar? Sıfırdan 100'e 7 saatte çıkıyor. Uy.
Yarın sabah programımız başlıyor.
Terapiler, aktiviteler, sizleri buradan muhteşem çiftler olarak geri yollayacağız.
Pilotlu çorap mı giyseydin, öyle kısa olmuş.
Uyumlu olalım istedim.
Uyumdan ölüyoruz şu an.
Ne var, harikayız. Ben Affleck ve J-Lo gibiyiz şu an.
Aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Buranın en uyumlu çifti biz seçilmeliyiz. Tamam mı?
Ezeceğiz.
Otopsini zayıf göstermiş yalnız, güzel. Bana bak.
Hayır, hayır, hayır. Şov yaptırtmayın bize burada.
2,5 5, 7,5 10. 2,5 5, 7,5 10. Enişte!
Sen değilsin Ferhat.
Yürü aşkım, yürü aşkım.
Ne yapıyorsun sen ya? Suni teneffüs. Bırak kocamı, çıldırtma beni ya.
Ne oldu bana?
Daha bir şey olmadı ama olacak. Sen önce içine çektiğin o pis oksijenden bir kurtul. Ben sonra senin nefesini keseceğim zaten. Görüşeceğiz.